Bir ihtimal daha var. Nur İpek Önder Mert. Aptalsın sen, aptalsın az. yirmi sekiz hafta. Führer bıyığı gibi kaldın ortada. O seni bırakmadı. Sen kendini gideceğin yere kadar bıraktırdın. İşte tam buraya. Koskoca totoloji öğretmeni. Ebeveynlik ehliyeti sınavını geçmemek için akli melekelerini yitirmiş gibi davrandı. Aile Bakanlığı'nda ortalığı birbirine kattı. Sana güvenmiyor da ondan. Elinde çiçeklerle gitsen, çocuk mühim değil, yeter ki dön, söz değişeceğim desen, geç. Bu kez de onun için değişmeni istemez, o seni öyle sevmez. Hele çiçekleri, çikolata belki işe yaramaz herif. Azın da azısın, her yere fazlasın. Şantiyede kimse selam vermiyor. Temizlik asistanı geri dönüşüm atıklarını almıyor. Öğretmenim Aztekin ağlıyor. Baştan aşağı patlayıcı kuşanıp tesisin depolama tanklarından birine girsen, tarayıcı eşik bile alarma geçmeye tenezzül etmez. Göz kırpar, uykuya geçer. Onsuz kimsin sen? Az. Hiç. Hayata veda etmeden önce kendiyle son bir savaş verme fırsatı olsaydı, Yamal Limanı'nın dondurucu soğuğunda parçalı bulutlar ile suda ağır ağır yer değiştiren buzulların arasında ipek bir örtü gibi sanılan sise karşı. Metan maskesinin siperliğini buğulandırarak böyle dökerdi içini. Kafkaesk mizacıyla sulara bıraktığı bedeninin şoklanarak artık atmayan kalbindeki ıstırapla sonsuza dek derinlerin karanlığına gömüleceğini de düşünür, ardından bir damla yaş bile akıtırdı kendine acıma çukuruna. O teatral atmosferin hazırlığında limana yanaşma manevrası yapan yük gemisinin düdüğüyle yerinden sıçrayıp buzlu zeminde yuvarlanarak yüzüstü sulara yapışmasaydı pekala şık bir veda olurdu. Can havliyle çığlık atmazdı. Acil müdahale odasında yarı baygın gözlerle serum dolabını karıştıran insansı hemşirenin tesisatçı dekoltesine dalmış yılgın bir yaşayan olmak yerine yaşamı kendisini kaybettiğine pişman edecek onurlukla bir ölü olmayı yeğlerdi. Sonunda kendinize gelebildiniz Aztekin. Ben sağlık asistanınız hemşire Maxim. Vücut sıcaklığınız optimal değerde. Baş bölgeniz zarar görmemiş. Gaz maskeniz sizi korumuş olmalı. Ya azdan az, çoktan çok gidiyor demek. Ellerinizde donmaya bağlı büller ve nekrotik lezyonlar var. Ancak şaşırtıcı bir rejenerasyonla eskisinden iyi olacakları görülüyor. Eskisinden, eskisinden de mi iyi olacaklar? Olmasın kardeşim, istemiyorum. Eller başlayar, ellerden başlayarak ufak ufak değiştirirdim mekanı. Bir yerden başlamalı Maxim.
Endişe etmeyiniz. Başhekimimiz vücudunuzdaki olağan dışı doku yenilenmesiyle ilgili sizinle görüştükten sonra çıkışınızı veririz. İstediğiniz mekana gidebilirsiniz. Hemşire odadan çıkarken Aztek'in siyah sargıların altında ergüvandan antrasite gotik renk geçişleriyle baş döndüren külçe halindeki ellerini kavuşturup ünitenin içinde yan dönmeye çalıştı. Her yanından da bağlamışsınız. Birkaç şişlik ve morarma için fazla değil mi bu güvenlik? Güvenlik! Güvenlik! Az sonra hemşire yeniden içeri girdi. Uygunsanız coşan sabah rüzgarı sizinle görüşmek istiyor. Pardon, nerede olduğumu öğrenebilir miyim? Maxim. Coşan sabah rüzgarının başhekiminiz olmadığını umuyorum çünkü. Hayır, sizi donmaktan kurtaran geyik çobanı. Öyle mi? Çok iyi yapmış, ellerine sağlık. Gelsin gelsin. Sabah rüzgarı gelsin. Kaplan gözü, çılgın at, kartal yuvası, kim varsa klanda toplasın gelsin. Arkaik dil tercihlerim sınırlı. Umarım siz anlaşabilirsiniz. Anlaşırız biz, anlaşırız. Tıslayarak açılan kapının ardından beliren ilk silüeti çocukken yaptığı tüm saçmalıkları harfiyen hatırlamaya yeminli olduğu için hafızasında başka bir yer bilgiye ayıramayan uzak bir akrabasını görmüşçesine tedirgin, defansif bakışlarla süzdü Aztek'in. Kürklü bir başlık, kar raketleri ve tabaklanmış hayvan derisinden panço giyen adamın pembe, pespembe yanaklarının ardında gizlenen gözlerinin içi gülüyordu. Ailesi nenettiğinde sevinç nelaları atarak akarcasına odayı doldururken yerli adam pançosunun altında bir şeyler aramaya başladı. Hediye mi? Çok teşekkür ederim ama hiç gerek yok. Hayatımı kurtardın ya, en büyük hediye bu benim için. Bir dakika. Sabah rüzgarı, coşan sabah. Aztek'in tüm uğraşlarına rağmen sargılar arasında tutuşturulan hediye geyik boynuzuyla hangi hastanede olduğunu bile bilmediği acil odasının sağlık ünitesinde sabitlenmiş bir grup Yamal yerlisinin yöresel ezgilerinin eşliğinde kanter içinde etrafında dans etmesine engel olamamıştı. Hayatının en psikedelik deneyimini yaşadığı kız kardeşinin kına gecesi bile bu ortamın yanında cenaze töreni gibi kaldı. Artık ölmek bile istemiyor. Misafirimiz var, misafirimiz var, misafirimiz var. Geldim, geldim, misafirimizmiş. Sanki sen arıyorsun geleni gideni. Abla! Pelin geciktin. Abla haberleri aç. Takip etmiyorum biliyorsun. Ya yazın tadını yine çocuklar çıkarmıştır. Ya da kendilerine verilen zam müjdelerine dayanamayan emekliler mutizm eylemi başlatmıştır.
Yine eniştemin başarısız intihar haberlerinden biriyle karşılaşırsam diye korkuyorsan, o senin enişten değil, bitti. Ben sofrayı hazırlıyorum. Of abla, izlemezsen izleme. Ben kereviz yemiyorum bu arada. Yemezsen yeme tatlım. Misafirimiz var, misafirimiz var. Sefer Hanım, kötü bir şey mi oldu? Sizin haberiniz yok mu Şimal? Her taraf çalkalanıyor. Pelin bahsediyordu ama içeri geçin lütfen. Sefer Hanım nefes nefese kendini salondaki oturma modüllerinden birine attı. Dünyanın sonu geldi. Böyle olacağı belliydi. Kucağındaki torbalara sıkı sıkı sarılmış kısıtlı bedenleriyle sağa sola dalınarak dövünmeye başladı. Arktik virüsler dirilmiş. Her yanı sarmış. Federasyon olağanüstü toplanmış. Bütün bürokları kapatmışlar. Yakında sokağa çıkma yasakları da gelecekmiş. Salgın mı varmış? Çok fena, çok. bin iki yüz kişi karantinadaymış. Nasıl bulaşıyormuş? O kadar insan birbirine nasıl ulaşmış? Yoksa asistanlar mı taşıyıcı? Ne yalan söyleyeyim. Ben onların oyun olduğunu düşünüyorum. Şimdi her türlüsü var bunların. İnsanımsısı, hayvanımsısı, eşyamsısı, sısı. Her neyse işte. Birleşseler dünyayı ele geçirirler. Pelin ablasının kulağına vızıldadı. Abla, kadın korkmuş, saçmalıyor. Kır şu inadını, izleyelim haberleri. Şimal tüm komplo teorilerini tek bir durum üzerinde birleştirmeye çalışırken anksiyete krizi iyiden iyiye dirilen Sefer Hanım'ın yüzüne düşünceli gözlerle baktı. Medya asistanı yirmi dördüncü kanalı aç. Şok, şok, şok. yedi ayda yedi kez intihar girişiminde bulunan uzman klimatolog Astekin K. bu kez Yamal Yarımadası'nda çalıştığı sıvılaştırılmış doğalgaz tesisine bağlı lojistik limanının açıklarında donmak üzereyken bulundu. Tundra'da geyik, geyik otlatan bir çoban tarafından bulunan ve kement atılarak kurtarılan Astekin K'nın sağlık durumu hızlıca iyiye giderken bunun bir kaza mı yoksa intihar girişimi mi olduğuna dair şüpheler varlığını koruyor. Kanal haber anonsunu Astekin'e ait görsellerle süslemişti. Titreşen hologramik görüntülerde daha önceki intihar girişimlerine ait canlandırma karelerinin ortasında güncel videosu dönüyordu. Buz kesen ortamda gözler Şimal üzerindeyken coşan sabah rüzgarının Astekin'e sarılarak verdiği poz, ayrıca onu havaya atıp tuttukları görüntüleri görmedikleri iyi olmuştu. Astekin refleksi olarak tanımladığı kıvraklığını kullandı. Şimal, salgından bile rol çalıyor. Herkes onu konuşsun. Medya asistanı yirmi beşinci kanalı aç. Efendim, yüz yıldır Arktika performalarındaki eski çağlara ait virüs ve bakteriler üzerinde çalışılıyor. Bu durumun bir tehdit oluşturmaktan uzak olduğu bildiriliyordu. Peki şimdi ne oldu? Çanak çömlek patladı.
Yayın uzayınca yorulduğunuzu sanıyorum. Sormak istediğim bu laboratuvarda canlandırılmış zombi virüslerinden biri mi yoksa buzların erimesiyle organik şekilde giren geyikleriyle bulaşıp oradan... Organik tabii, op organik. Gezen geyik mahsulü. Anlıyorum. Peki neden oldukları metan patlamalarıyla küresel ısınmada büyük payı olduğu bilinen Kuzey Doğalgaz Üretim Tesislerinin faaliyetlerine göz yumulması hakkındaki görüşleriniz? Öpücükle bulaşıyor, gazla değil. Maskesiz öpüşmeyin. Dayanamayıp Pelin atıldı. Medya asistanı yirmi altıncı kanalı aç. Sırada Dünya Sağlık Bakanı'nın açıklamaları. Tanımlanmış virüs ailelerine ait olmadığından aksolotlardan ilham alarak A K S yüz bir olarak kodladığımız virüsün insan vücudunda rejenerasyonu tetikleyen suskun genleri aktifleştirdiğini tespit ettik. Enfekte olmuş dünya vatandaşlarımızın doku ve organlarında kontrollü bir yenilenme söz konusu. Ama hemen sevinmeyin. Virüs üreme organlarında dramatik seviyede fonksiyon kaybına neden oluyor. Sıfır işlevsellik yani. Ölümsüzlük mü? Sağlıklı cinsel hayat mı? Siz karar verin. Hem medikal sanayi, savunma sanayi, efendime söyleyeyim defin sanayi taş mı yesin? Yaşlanma karşıtı kremlerimiz çöpe mi gitsin? Sonsuza kadar emeklilikte yaşamı takılalım? Kutsal kitaplarımız çok satanlardan sahaflara mı düşsün? Yaratıcının bile gücüne gider o kadar yaşamak. Neyse. Aklı selim vatandaşların doğru seçim yapacağına inanıyorum. Keza bir takım odakların yönlendirmeleriyle karantina barikatlarını yıkıp hastalarla öpüşen siviller hakkında hukuki süreç başlatıldı. Sorusu olan? Evet, aşı ve ilaç çalışmalarına başlandı. Tabii zorlu ve uzun bir süreç. Karşıtlara rağmen kararlılıkla yürütülecek. Ortada aşı yok. Karşıtları çıktı. Heh. Neymiş efendim? Aşılar virüsünün sebep olduğu kısırlıktan daha fazla kısır yaparmış. Bakın, sıfır işlev diyorum. Daha ötesi var mı? Genital organlarımız içe çöküp birer kara delik halinde kainata mı yutacak? Kainatı mı yutacak? Ya, bir grup da aşı yoluyla kendilerini çipleyeceğimizi belirtiyor. Bunu da sanal evrende pankart açmış orta, orada orada söylüyor. Yanında bedava yüz on gigabayt internet versek koşa koşa gelecek. Önce beni çipleyin diyecek. Bunların fişlerini çekeceğiz elbette. Son soru soruyu alayım. O konuda da yaptırımlarımız olacak. Fahiş fiyatlarla siperlikli oral prezervatif satan merdiven altı üreticilerin kepenklerini indireceğiz. Ben öpüşmeden duramam diyen de pandemi paketleri dağıtılana kadar avatarıyla idare etsin. Sefer Hanım torbalarını kucaklayıp ayaklandı. Aksolot, saksolot anlamam ben. Gençler düşünsün. Kapıdan çıkarken torbalardan birini Şimal'a uzattı. Tuvalet kağıdı getirdim size. Biri senin, biri kardeşinin. Ne işe yarayacak? Tedarikli olmak lazım Şimalciğim. Zamanında büyüklerimiz salgına karşı bununla savaşmış. Çeyizimden anneciğimin göz nuru. Böylesi kalmadı şimdilerde. Kardeşin bilmez nasıl kullanıldığını. Münasip birine anlatırsın.
Pelin gözleri parladı. Aa, biliyorum bunları. Hani boşa sarınca kalem takılıp çevriliyordu. Çok retro. O, o değil Pelin, anlatırım. Teşekkür ederiz Sefer Hanım. Rica ederim canım. Unutmadan. Seninki gelince açma kapıyı. Ölümsüzlük filan ister misin, hasta olup gelsin? Ben de gidip benimkini bağlayayım. Bin yıldır evde oturan adamın pazara gideceği tutar. Şifayı kaparsa bir bin yıl daha kanatlanamam. Çekilecek çilemiz varmış kızlar. Kapıda gülüşürlerken kat asansörü açıldı. Dünya Sağlık Bakanı gelse bu kadar şaşırmazlardı. Aztekin! Sefer Hanım! Kat asansöründe Aztekin'den kalan boşluğu beklenmeyen bir çeviklikle ziyadesiyle doldurup ortamdan buharlaştı. Haydi selametle. Aztekin şaşkın bakışlar arasında sıyrılarak içeri geçti. Peşinden gelen Şimal özenle sarıldı. Dokunma bana! Dokunarak bulaşmıyor hayatım, öpüşmemiz lazım. Densizsin. Hani Kuzey bloğuna yerleşmiştin, asla dönmezdin. Haberlerde gördük halini. Ne ara iyileştin de ne ara yola çıktın. Aztekin perdeleri kapatıp kendince evi daha güvenli hale getirirken Şimal'in soru sarmalı arasına cevaplarını sıkıştırmayı başardı. Keyfimden gelmedim, size gargara getirdim. Bak, hem de bu ellerle. Büyük ihtiyaç doğrusu Şimal. Aztekin'in gayet iyi görünen ancak sargılı halleriyle biraz daha merhamet edilmesinde sakınca olmayan ellerine tek başına tek kaşını kaldırarak üstünkörü bakıp salonun merdivenlerinden yukarı çıktı. Pelin, ilgilenirsin. Öğrencilerin sınavlarını okumam lazım. Enişte kereviz. Ne kerevizi Pelin? Yedi ay önce de kereviz vardı. Gizli bir örgüte falan mı üyesiniz? Kereviz yemekten hep bu sinir stres. Pelin'i kerevizle ilgili aklında onlarca soruyla arkasında tutup bırakıp üst kata çıktı. Kış bahçesindeki kapsül hamaklardan birinde elinde büyük bir fincan Melisa çayıyla şehrin ışıklarına bakmakta olan Şimal'in yanına süzdü. Bana yok mu? Yüzüne bakmadan fincanı uzattı Şimal. Ağızdan ağza geçmez ama, diyerek çaydan bir yudum alırken sevdiceğinin yüzünde açtırdığı minicik tebessümü rahatlattı. Her yerde beni arıyorlar. Yüzü yeniden düştü Şimal'in. Yakında kovacaklar zaten işten, kovsunlar da. İklim araştırmaları yapacağım. Onu da bırak. Faaliyetlerine en çok senin karşı duracağın yerde. Çevreye en büyük zararı veren enerji tesisinin personel lojmanının nükleer iklimlendirmesini yapıyorsun. Her şey sizin yüzünüzden. Benim yüzümden. Ama düşündüğüm gibi değil. Beni arayanlar işlerinden değil, güvenlik güçleri. Herhalde görmüşsündür. Yanında bir Yamal yerlisi var. Coşan sabah rüzgarı. Ee, gülme Şimal. Beni o ve ailesi kurtarmış. Sağlık asistanları dinlerini anlayıp gelene kadar çadırlarında geyik kanıyla ilk yardım uygulamışlar. Hipotermiye girmişim, hatırlamıyorum. Hastanede hızla iyileştiğim fark edilince başhekim şüphelendi. Testler, tetkikler derken beni, aileyi ve sürüyü karantina altına aldılar. Ne sürüsü? Geyik. Geyiklerde viral etkinlik olmasına rağmen yaşam döngüleri normalmiş. Doğup, yaşayıp, üreyip ölüyorlar. Ee, sürü bağışıklığı tabii. Geç dalganı. Geyikler taşıyıcı ancak ailenin en küçük üyesinin yüz seksen iki yaşında olduğu ortaya çıktı.
Bak sen. Anlayacağın dünyaya kapalı yaşayan bu aile ile modern toplum arasındaki ilk temas benim aracılığımla olunca paniğe kapıldım. Onlarla birlikte kaçtım. Sonra da geyiklere binip beş ordunun savaşında ok mu kestiniz? Ne olursun saçmalamayı bırak artık. Geyiğe döndüm. Doydum. Ah, nasıl anlamak, anlamak istersen. Bugün o limana yaşayacağım kaç mevsim kaldı ki onsuz diyerek gitmiştim. Zamanı geri alamazsın. Bitti. Şimdi ise bana asla dönmeyeceğinin kabullenişiyle sensiz geçecek sayısız yazı, kışı düşündükçe deliriyorum. Enfekte olmadan önce ne kadar şanslıymışım diyorum. Sanki acıyı ölümsüz kılacak bir ben kalmışım şu dünyada. Öyle ölünmez, böyle ölünürmüş. Şimal hamaktan kalkıp Aztek'ini kendine çekti. Ölüme karşı her zaman bağışıklığın yüksekti. Gülümsedi. Sargılı ellerini belinin arkasına kavuşturdu. Sen mutlulukta, mutsuzlukta enfektesin ve beni o limana çıkaramazsın Aztekin. Konuşmasına izin vermeden onu öptü. Romantizmin doruklarından slalom yaparak aşağı inmeleri uzun sürmedi. Acı bir sirenle şehrin karanlık noktaları tek tek aydınlandı. Bölüklere ayrılmış güvenlik asistanlarının boş sokakları dolduran ritmik ayak seslerine karışan anons başladı. Şu andan itibaren sokağa çıkma yasağı ilan edilmiştir. İş günü başlangıcı ile kademeli olarak belirli yaş gruplarına izin verilecektir. yetmiş beş seksen yaş aralığındakiler, geriatri asistanlarıyla saat sıfır altı otuz ile on dokuz kırk beş arasında, sıfır beş yaş aralığındakiler okul öncesi asistanlarıyla saat yirmi iki otuz ile on iki kırk beş yani çift sıfır kırk beş arasında dışarı çıkabileceklerdir. Diğer gruplar eğitim ve mesleki çalışmalarını zaten ikametlerinde yürüttüklerinden ikinci bir karar kadar bulundukları yerden ayrılamazlar. Sağlık çalışanlarını onore etmek için balkonlarından alkış tutabilecekler. Tutabilirler. Unutmayın ki virüsle mücadelede enfekte olmamak gibi çok büyük bir silahımız var. Kullanın. Sağlıklı günler. İç çekti Şimal. Sonunda evlerimiz kadar kaldı hayatlarımız. Sıkıntıdan patlayacağız. Bir ihtimal daha var Şimal. O da, bu oda benimle. Ölüm bizi ayırmadan. Aztek'in Metro Goldwyn Mayer spor salonunda bir öpüşmeye hazırlarken kendini karşılaşacağı durum, karşılaşacağı durum birlikte geçirecekleri sayısız yazı ve kışı kabusa çevirecekti. Dur bakalım Aztek'in. Yerliler kapalı toplum. Sen hasta sıfırsan virüs tüm dünyaya nasıl yayıldı? Söyle, kimi öptün? Kalpsiz. Bitti.